I'm an albatross. I'm an albatross.
Akdeniz akşamları bir başka
Bir başka oluyor.
oluyor. Hele bir
Hele bir... <laughs> Dur, olmuyor. <laughs> Sen devam et abi, ben seninleyim.
aylardan
Nakaratı tutturamıyoruz arkadaşlar.
Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum.
Evet abi.
Olduğu kadar abi artık. <laughs> Yani
Evet arkadaşlar, güzel bir like bekliyoruz Mete için.
aynen. Yani aslında şarkı böyle değildir.
Meteciğim çok güzel söyledin, ağzına sağlık.
Ben biraz bazı yerlerde sesim artık detone oldu. Onun için kusura bakmayın.
Abi hiç sıkıntı değil.
Olduğu kadar.
Hiç sıkıntı değil.
Bir tane daha var.
Çok güzel söyledin.
Ondan sonra bitiriyorum.
Aynen abi.
Söylemiştim sana gitme gönlümün sahiline. Söylemiştim sana gitme gönlümün sahiline. Seni alırsa fırtına, dayanamam yokluğuna. Seni alırsa fırtına, dayanamam vurguna. Bu da böyle olsun. Haydi bakalım.
Evet abi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, sol alt köşede rastgele bir videomu izleyebilirsiniz. Kanalımdan haberdar olmak istiyorsanız sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz.